Köy Bahçesi kanalından herkese merhaba. Bugün biber nasıl yetiştirilir, çapalama nasıl yapılır, patlıcanda çapalama ve bakım nasıl olmalı, neler yaptık bu zamana kadar bunlardan bahsetmek istiyorum. Çapalama arkadaşlar gübre yerine geçer. Çapalamadan fide yetiştiremeyiz, bitki yetiştiremeyiz. Mutlaka çapalama yapmamız gerekir birkaç defa. Ben ilk defa çapa yapacağım. İlk çapam, birinci çapam. Bunu göstermek istiyorum. İlk yaptığımızda biber dikimini nasıl yaptık? İlk izlemeyen, videolarımı izlemeyen arkadaşlara bahsetmek istiyorum. Fideyi dikerken ilk diplerine üç gübre karışımıyla, bunlar neydi? Koyun gübresi, büyükbaş hayvan gübresi ve tavuk gübresi karışımını diplerine uygulamıştık. Yanmış olmaları gerekiyor. Diplerine uygulayarak dikimini yapmıştık. Şimdi arkadaşlar bunları yaptıktan sonra şimdi bıraktık. Şimdi ilk çapamızı yapacağız. Sizlere şunu göstermek istiyorum. Öncelikle e, örnek amaçlı sizlere şimdi bunları üç gün önce çapalamıştım. Tekrar e, otlar geldi diplerinde gördüğünüz gibi. Şimdi çapalamadığım yeri göstermek istiyorum. üç gün önce size örnek olarak gösterdim bunu. Bunun büyüklüğüne bakın. Bir de şurada şöyle döndüreyim. Bak şu tarafta şunların büyüklüğüne bakın. Aralarındaki fark neredeyse yarı yarıya. Şimdi çapalama gübre yerine geçiyor arkadaşlar. Mutlaka çapalama yapmamız gerekiyor. Şimdi çapalama nasıl yapılır uygulamalı olarak göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar diplerine yaklaşmıyoruz fazla. Diplerinde olan otları el, elimizle alıyoruz. Küçük de olsa. Bakın diplerindeki otları alıyoruz. Sonra gerisinden şu şekilde böyle toprağı gevşelterek çapalamayı gerçekleştiriyoruz. Sonraki çapamızda dolgu işlemi yapacağız arkadaşlar. Burada toprağı gevşetiyoruz, havalandırıyoruz ve otlarla mücadeleyi yapmış oluyoruz. Şimdi bu şekilde yavaş yavaş fazla fidemizi incitmeden bu şekilde yapıyoruz.
Biber de çapalama işlemini bitirdim. Gördüğünüz gibi. Biberleri ilk çapasını hangi ayda, ne zaman yapıyoruz? Yani ayı e, fidelere diktiğimiz ayda beni takip edenler bilir. E, Mayıs ayının on beşinden sonra e, fidelerimizi dikiyoruz bahçeye. E, fideleri diktikten sonra e, yaklaşık yirmi gün e, sonra fidelerimizi, ilk çapamızı yapıyoruz. E, en geç bir ay, bir ayı geçirmiyoruz çapada, ilk çapada. Ee, özellikle yağmur sonu çapalamaya çok dikkat ediyoruz. Yağmur sonu çapalama yaptığımız zaman bitkilerimiz daha e, güzel çapalama olur ve verimi daha yüksek olur. Bu zamanda çapalama yaptığımız zaman e, bunlara çok dikkat ediyoruz. Sadece şimdi ilk çapayı yaptık, bitirdik diye bir şey yok. Devamında ilk gübrelemeyi verdik. E, beni takip edenler bilir. Isırgan gübresini vermiştik. Sonra e, çapalamayı yaptık. Sonra e, birkaç gün sonra tekrar e, gübre vereceğiz. Sıvı gübre. E, bu tavuk gübresi, sıvı gübresi olarak uygulayacağım. Sizlere de detaylarıyla paylaşacağım. E, köy bahçesini takip etmeyi unutmayın. E, bu şekilde şimdi patlıcanları çapalamaya geçiyorum. E, çapalama yaparken bunlara dikkat edersek çok güzel olur. Çapalama yaptığımız zaman toprakta e, kökler kolay bir şekilde köklerini salıyor ve hızlı bir şekilde hızlı bir şekilde büyüme gerçekleştiriyor ve e, çiçeklenme dönemine hızlı bir şekilde geçiş yapıyor. E, bu da bitkilerimiz için çok önemli. Bizi de mutlu ediyor tabii ki. Şimdi patlıcanlara geçelim. Evet, şimdi e, patlıcanlarda da çapa e, uygulamasını yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi şurada birkaç tane bıraktım sizlere göstermek amaçlı. Patlıcanda da hangi uygulamaları yaptık arkadaşlar? Ee, beni ilk izleyenler için e, söylemek istiyorum. Patlıcanda da e, dikimini aynı şekilde yaptık. Biberleri diktiğimiz şekilde tekrar anlatmak istemiyorum. Aynı uygulamayı yaptık gübre karışımıyla diplerine. E, sonra sıvı e, gübre uygulaması yaptık, ısırgan gübresi. E, sonrasında neler yaptık? E, patlıcanlarda biberler gibi değil. Tabii ikisini de aynı şekilde uygulamaları yapıyorum. E, kül uygulaması yaptım. E, külü, e, odun külünü e, böceklere karşı yapraklarını biraz yediği için, e, bak yapraklarını yıprattığı için e, kül uygulaması yapmıştım. Bir önceki videomda e, detaylarıyla o videomu da izleyebilirsiniz. Sonrasında şimdi ilk çapamızı yaptık. Sonra tekrar e, sıvı e, gübre uygulayacağız. Tavuk gübresi olarak. Bunu diğer videomda paylaşacağım. Şimdi patlıcanda çapayı nasıl yapıyoruz onu görsel olarak göstermek istiyorum.
Evet, çok fazla diplerine yaklaşmıyoruz. Aynı şekilde toprağı havalandırmak için etrafını güzel bir şekilde çapalıyoruz. Hafif bir şekilde toprak çekiyoruz diplerine. Çok fazla değil. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Evet, şimdi e, biber ve patlıcanları hangi aralıklarla ne zaman suluyoruz? E, zaman sabah ve akşam saatlerinde, özellikle e, sabah saatlerinde sularsak, sulama yaparsak çok daha güzel olur bitkilerimiz için. Bütün bitkilerde bu geçerlidir. Sabah saatlerini bitkilerimiz daha çok sever su alırken. E, daha mutlu olurlar, daha verimi yüksek olur. Buna daha dikkat edelim. Zamanı olmayanlar için akşam vaktinde de sulayabilirler. Biraz daha geç sularlarsa daha güzel olur akşam saatinde. Ee, sulamayı hangi aralıklarla yapıyoruz e, dedik. E, toprağımızı, bitkimizi tanımamız lazım öncelikle. E, sevmemiz lazım. E, sevmediğimiz zaman bir şey üretemeyiz, yapamayız. E, önce sevgi, sonra e, bakımı tabii ki. E, severek, e, ilgiyle bakarsak onlar ne istediğini anlarız. Su istediğini, vitamin istediğini onun bitkilerin dilinden anlarız. Şimdi e, sulama e, ilk e, dönemde bitkilerimizi diktik. Biber, patlıcan e, bitkilerimizi diktik toprağa. Diktikten sonra e, bir çocuk nasıl bebek e, tez tez beslenir. Aynı bitkiler de bu şekilde tez tez bitki e, beslenmeyi sever. E, suyu az az e, sık aralıklarla vermemiz gerekiyor. Ben sabah akşam uygulama yaptım. E, bu e, aralarda sıcak e, on gün devam etti. on gün e, yağmur yağmadığı için ne yaptım ben? E, sabah akşam azar azar e, sularını e, verdim bitkilerime, biber ve patlıcanlarıma. Bu şekilde uygulamalar yaptım. E, sulamayı da siz de sabah ve akşam vakitlerinde azar azar sulama yaparsak çok daha güzel olur. Damlama sulamaları da o farklı bir şekilde, onun için farklı bir video çekeceğim. Ee, ayrı bir video. Damlama sulama nasıl verilir, ne zaman verilir, hangi aralıklarda. Ben şu anda e, elimle suluyorum. E, bu şekilde sulamayı yapıyorum. E, benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarımda da e, beni takip etmeyi unutmayın. E, çiçeklenme döneminde hangi gübreleri vermemiz gerekiyor, ne yapmamız gerekiyor, bunları detaylarıyla sizlere paylaşacağım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.